Isaac Newton, 1643-1727, İngiliz fizikçi, matematikçi ve astronom olarak bilinen bilim tarihindeki önemli figürlerden biridir. Newton, modern fizik ve matematikteki çığır açan çalışmalarıyla bilinir ve bilimsel devrimin öncülerinden biridir. Newton, 25 Aralık 1642 tarihinde Woolsthorpe, Lincolnshire, İngiltere'de doğdu. Cambridge Üniversitesi'nde öğrenim gördü ve bu dönemde matematik ve fizik alanındaki çalışmalarına başladı. Özellikle, matematikteki temel kavramları oluşturan Calculus üzerinde önemli çalışmalara imza atmıştır. 1687'de Philosophia Naturalis Principia Mathematica adlı eserini yayımlayarak evrensel çekim yasasını tanıttı. Bu eser, kuvvetin, hareketin ve kütlelerin ilişkilerini ortaya koydu ve bilim dünyasında devrim niteliğinde bir etki yarattı. Newton'un evrensel çekim yasası, gezegen hareketleri, ayın hareketi ve dünya üzerindeki nesnelerin düşmesi gibi bir dizi gözlemi açıklamak için kullanılabilecek genel bir fizik teorisi sunuyordu. Newton, aynı zamanda renklerin nasıl oluştuğu ve nasıl ayrıştırılabileceği konusundaki çalışmalarıyla da tanınır. Prizmadan geçirilmiş ışığın bileşen renklere ayrılması konusundaki deneyleri, renk teorisine önemli katkılarda bulunmuştur. 1689'da Cambridge Üniversitesi'nde profesör oldu ve ömrü boyunca pek çok alanda önemli katkılarda bulundu. Newton, bilimdeki bu devrim niteliğindeki başarıları nedeniyle birçok ödül aldı ve 1705'te Sir unvanını aldı. Isaac Newton, 20 Mart 1727'de Londra'da hayatını kaybetti. Newton'un çalışmaları, bugün hala fizik ve matematikte temel taşlarından biri olarak kabul edilmektedir ve bilim tarihindeki en büyük zihinlerden biri olarak hatırlanmaktadır.